Kalfanın ücreti ne kadar?
Aylık maaşım en kötü iki yüz bin T L geliyor.
Hani iyi para varmış bu işte deyip hani gelip çalışmak isteyen kimse oluyor mu?
Vallahi şu an yok abi.
Ve bugün sizi yirmi sekiz yaşındaki Akif Çalış'la tanıştıracağız. İnşaat sektörünün hemen hemen bütün alanlarında çalıştı. Ustalık yaptı, işçilik yaptı, kalfalık yaptı ve aynı zamanda Pendik'te telefoncu dükkanı da var. Arta kalan zamanlarda buradaki inşaatta çalışıyor. beş arkadaşıyla birlikte aylık maaşıysa yaklaşık iki yüz bin T L civarında.
Ben şu an e, telefon dükkanıma elemanımı koymuşum. Gelip burada e, sanatımı icra ediyorum. Yani bu bir sanattır. Öyle herkesin yapacağı bir iş değil.
O bir kalfa, inşaata getirdiği işçilerden de komisyon alıyor ve ekibiyle birlikte günde dokuz saat çalışıyor. Maaşı birçok sektörde yönetici pozisyonunda çalışanlardan fazla. Bunun sebebi şu olabilir mi? Hani herkesin bir ön yargısı mı var? Ya çok yorucu iş ya da çok mu küçümsüyorlar inşaat işini? Hani bu yüzden mi sizler gibi çalışanların fiyatı yükseldi? Yani eleman azlığı mı var?
Şu an e, yeni nesil, en son nesil biziz. Yani ben şöyle söyleyeyim, yaklaşık yirmi, yirmi senedir bu sektördeyim. Şu an e, Z kuşağı dediğimiz kuşak var ya, Z kuşağı dediğimiz kuşak rahatlığa alışmış bir kuşak. Yani evde yat, yatmaktan başka bir şey yok. Bugün en kötü bir vasıfsız eleman benim yanıma gelse bu inşaata. Gün, ha, hiç, hiçbir şey bil, hiçbir şey bilmezse, gelse sadece akşama kadar bize ufak tefek malzeme verse, en kötü bir buçuk iki bin lira maaşını baz alırsa günlük, bu da aylık kırk beş elli bin liraya tekabül ediyor.
Hiçbir şey bilmeyen birisi geldi.
Yani çok ciddi bir para, çok güzel bir para.
Kalfa olunca ücret daha da artıyor.
Kalfa en kötü e, iki yüz bin lira para kazanıyor, öyle söyleyeyim.
Peki inşaatta çalışmak aşırı fiziksel efor sarf etmek gerektiriyor mu? İnşaatta da şöyle bir bakış açısı var aslında. Ya hani çok yoruluyorsun. Pestilin çıkıyor, canın çıkıyor. Gerçekten hani o derece yorgunluk oluyor mu? Hani böyle ayağınızı, elinizi kaldıramayacak kıvama geliyor musunuz?
Her işin bir zorluğu vardır. Yani kimse kolay para kazanamaz. Zorluk görmeden sefasını göremezsin, öyle diyeyim size. Ama akşam eve gittiğin zaman o kadar anımşan bir yorulma yok.
Bugün ne yaptın mesela?
Ya bugün geldim, e, beraber arkadaşlarla beraber harcımızı yaptık. Ondan sonra zaten tuğlamızı vinç alıyor, kumumuzu vinç alıyor, çimentomuzu vinç alıyor. Biz sadece iki üç torba harcımızı karıyoruz. Akşama kadar tükettiğimiz harç yani beş altı ustayla en fazla on on beş torba. Onu da sabah beraber yapıyoruz. Duvarımızı örmeye başlıyoruz. Bugün günlük en kötü bir ustanın örebileceği duvar yirmi beş metre.
Mesleğe yeni başlayan Yasin Gültepe ise aylık altmış bin Türk lirası kazanıyor.
Kazancından memnunuz.
Kardeşlerin var mı?
Kardeşlerim var.
Hani gelip çalış dediğin zaman geliyorlar mı? Hani yok, ya yoksa ya
<laughs> Yok valla şahsen kardeşlerim bile gelmiyor.
ya neden gelmiyorlar mesela sence?
Onlar rahatlığa alışmışlar.
Yoksa senin belli bir kazancın var burada. Hani iyi para varmış bu işte deyip hani gelip çalışmak isteyen kimse oluyor mu?
Vallahi şu an yok abi. Benim şu an evde yatan bir kardeşim var.
Diyor musun?
İsmini söylemek istiyorum. Şakir diye. Yani ismini söyleyeyim buradan. Kendisi de izliyorsa buradan. Oğlum ben sana ayda altmış bin lira para veriyorum. Niye gelip çalışmıyorsun?